Güzel bir Ayvalık sabahından, Perşembe pazarından herkese çok selam. Şu an sizlere zeytin çeşitlerimizi sunuyorum. Evet, burada görmüş olduğunuz sele zeytini. Lüks gemlik, kuru sele, devamında süper gemlik, yuvarlama, takiben ekstra gemliğimiz, hemen arka planda tadımlık kaselerimiz, kırma ve çizik çeşitlerimiz, ızgara zeytinimiz, biberli zeytinimiz, domat kırmamız ve kokteylimiz. Akabinde zeytinyağlarımız, ve bugün için çok önemli olan virüsü birebir savacak zeytinyağı sabunlarımız. Cümleten hayırlı günler diliyorum.